Bismillahirrahmanirrahim. Bugün cumartesi yirmi dört Haziran iki bin yirmi üç. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği olarak Afganistan'ın Güney Türkistan bölgesinin Cevizcan vilayetine bağlı Boyrabazar köyündeyiz. Bugün burada merhume Durdu Polat ve merhum Hakkı Polat adına gönderilen üç yüz otuz altıncı içme su kuyusunun açılışını yapacağız inşallah. Rabbim kabul eylesin ve Rabbim bu hayır vesilesiyle merhumlarımızın ruhunu şad, mekanını ve makamını cennet eylesin. Bu açılışı bir Kur'an ayetiyle başlıyoruz. Bismillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu takullaha vel tenzur nefsun ma kaddemet ligaddi vettakullah. İnnallaha habirun bima ta'malun. Ve la tekunu kellezine nasullaha fe ansahum anfusahum. Ulaike humul fasikun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Ya ilahil alemin ve ya hayrun nasirin. Xudavon sadakasını kabul etsin. Xudavon makbul, makbul eylendirsin. Xudavon iki dünyasını abad etsin. Xudavon bizlere garib ve biçarelere kömek etti. Hani şunun sadakayı cariyesini Xudavon dergahında kabul etsin. Amin ya Rabbil alemin. Xudavon hani şu bizlerin şundan şu müstafit olmaklığında Xudavon müyesser etsin. Şunu, şunu suyu yaxşı bolup, şirin bolup her ne Xuda şerbet aylandırsın Allah Teala. Hani şu biçarenin hem şu merhum biçarelerin hem dünyadan gidip duruşunu Xudavon makbul makburat aylandırsın. Xudavon iki dünyasını hem abad etsin. Cennet-i Firdevs'ten cay versin. Hani Xudavon Tebarek ve Teala ata enesini hem mağfiret etsin. Xudavon nabilere hem içmek Xudavon istifade etmekliğinde Xudavon müyesser etsin. Xudavon abray versin. İki dünyada hem abray versin. İki dünya surxulu iser bilen kamiyab etsin. Amin ya Rabbil alemin. Bi rahmetike ya Erhamer Rahimin.